Sevgili gençler, bu sefer de yepyeni bir konu ile beraberiz. Bu videoda meddahı yakından tanıyacağız. Gençler, meddah bir topluluk önünde tek başına çeşitli hikayeler anlatan ve bunları yaparken jest, mimik ve taklitlere başvuran kişidir. Yani günümüzün stand-upçıları diyebiliriz meddahlar için. Zaten kendisi de tek kişilik tiyatro olarak anılıyor. Meddah sözcüğü Arapça met kelimesinden türemiş. Sözlükte de metheden, çok öven anlamında kullanılıyor. Peki neden bu adı almış hikaye anlatan kişiler? Çünkü başlangıçta meddahlar peygamberleri, onun çevresindekileri, hükümdar ve sarayın ileri gelenlerini öven hikayeler anlatıyorlardı. Tabii zamanla başka hikayeler de anlatmaya başlandı fakat bu hikayeleri anlatan ve bunu bir iş olarak yapan insanların adı aynı kaldı. Gençler, baktığımızda eski zamanlarda meddahlığa büyük rağbet gösteriliyordu. Nasıl ki şimdi ünlü stand-upçıları takip edip gösterilerini izlemek için bilet alıyorsak, o zamanlarda da insanlar meddahların nerede, ne zaman hikaye anlatacağını öğrenip gidip dinliyorlardı. Zamanla da küçük şehir ve kasabalarda halk hikayeleri, büyük şehirlerde de meddah hikayeleri rağbet görmeye başlandı. İşte meddahların belirli günlerde topluluğa hikaye anlatma geleneği 16. yüzyılda kahvehane kültürünün oluşmasıyla yaygınlaştı gençler. Peki meddahlar neleri anlatır? Tamam, hikaye anlattığını biliyoruz ama bu hikayeler nelerden bahsediyor? Gençler, meddahların bu konuda pek çok kaynağı var. Mesela eski Türk geleneğinde geçen konulardan, halk masallarından, yerli hayattan alınmış hikayelerden faydalanmışlar. Ayrıca menkıbelerden, dini hikayelerden de bolca faydalandıkları görülüyor. Bununla da kalmıyor, İran, Hint hikayelerinden, destanlardan, mesnevilerden. Görüyorsunuz, meddahların pek çok kaynağı var hikaye anlatmak için. Peki meddah hikayelerini nerede ve nasıl anlatıyor? Gençler, meddahlar hikayelerini anlatacakları özel bir yere sahip değiller. İnsanların rahatça toplanabildiği alanlar onların hikayelerini anlatmaları için en uygun ortamlar olmuş. İşte meddahlar bu alana gelip yanında sahnede kullanmak için getirdiği bastonu ve mendiliyle herkesin görebileceği yüksekçe bir yere oturur, karşısındakiler ile göz teması kurup dikkatleri üzerine çekebilmek için bastonu güçlü bir şekilde yere vurur ve hikayeyi anlatmak için gerekli olan sessizliği sağladıktan sonra hikayesini anlatmaya başlar. Hikayeye başlamadan önce "Hak dostum hak" diyerek ve ardından genellikle kalıplaşmış bir beyit okuyarak hikayesine giriş yapar.
Hikayesini anlatıp bitirdikten sonra anlattığı hikayenin ana fikrini verir ve insanların bundan bir ders çıkarmasını sağlar. En sonunda da sürçülisan ettiysek affola deyip bir sonraki hikayeyi nerede ve ne zaman anlatacağını bildirip hikayesini bitirir. Şimdi genel olarak hepsini bir toparlayalım. Gençler, meddah oyunu tek kişiliktir. Bakın bunu unutmayın. Hatta en önemli özelliği de budur meddahlığın. Aynı zamanda gezgindirler de meddahlar. Şehir şehir, kasaba kasaba gezerler. Böylelikle hem yeni hikayeler öğrenirler hem de kendi hikayelerini farklı kişilere anlatmaya imkan bulurlar. Meddahlıkta tiyatro tek kişilik olduğu için dekor da yok denecek kadar azdır. Peki nedir bu dekorlar? Birincisi baston. Gençler, asa, sopa, değnek farklı şekillerde de adlandırılabilir. Hiç fark etmiyor. İkincisi mendil. Tabi buna bez, peştemal dedikleri de olmuş. Üçüncü dekoru da iskemledir. Tabure de diyebiliriz. Yalnız iskemleyi her zaman kullanmamış gençler. Yani sorulduğu zaman ilk ikisini kesin olarak alın ama şıklarda iskemle varsa onu da kabul edebilirsiniz. Tabii meddah bunları boşuna yanında getirmiyor. Gençler, bu eşyaların her biri bir işe yarıyor. Mesela sopayı dikkatleri kendi üzerine çekmek için ses olarak kullanıyor. Ya da mesela hikayede kapı sesi olarak kullanıyor. Ya da bazen bir at, bir saz, bir tüfek olarak da kullandığı oluyor. Mendili kadın taklidi yapmak için ya da terini silmek için kullanıyor. İskemleyi de haliyle yorulduğu zaman oturup dinlenmek için kullanıyor. Ama dediğim gibi bunu her zaman kullanmıyor. Gençler unutmayın, meddahlar anlattıkları hikayelere kendinden bir şeyler katar. Hatta her meddahın kendine ait bir hikaye anlatma tarzı vardır. Mesela bilindik bir hikaye anlatacak. Temel olaylarına dokunmadan hikaye içinde ufak tefek değişiklikler yapabilir. Bazı şeyleri ekleyip bazılarını da hikayeden çıkarabilir. Hikaye anlatırken bazen bir türkü, bazen bir şiir ya da bir anı anlatabilir. Bu da tamamen meddaha bağlıdır. Diğer geleneksel Türk oyunlarında olduğu gibi meddahlık da usta çırak geleneğiyle sürdürülür. Ve usta olan meddah bildiklerini gelecek kuşaklara bu şekilde aktarır. Son olarak bir meddahın özellikleri nasıl olmalı ona bakalım. Gençler burayı ezberlemeyin ama meddahların genel olarak nasıl olduklarını bilin diye söylüyorum. Mesela hafızası güçlü olmalı meddahların. Sesini iyi kullanabilmeli.
Jest ve mimiklerini etkili bir şekilde kullanmalı. Ve en önemlisi taklit yeteneğine sahip olmalıdır. Mesela geçmiş zamanlarda Tıfli, Sururi bunlar ünlü meddahlarımızdan bazılarıdır. Aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Diyeceksiniz ki hocam madem meddahlar hikaye anlatıyor, neden anlatmaya bağlı metinler içinde değil de göstermeye bağlı metinler içinde yer alıyor? Gençler, çünkü meddahlar sadece hikaye anlatmakla kalmıyor, hikayede aynı zamanda taklit de yapıyor. Hatta kişileri kendi ağızlarıyla konuşturuyor. İşte bu yüzden meddahlık göstermeye bağlı edebi metinler içerisinde yer alır. Gençler, meddahlıkla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Meddahın genel özelliklerini, kullandığı eşyaları ve tek kişilik bir tiyatro olduğunu unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.